Bir düşünün erkekler, beyler. Çükünüz yok, hiç. Allah vermemiş. Ne yaparsınız beyefendi? Sahneye alalım mı siz arkadaşlar? Duymuyor. Alkışlarınızla ilk seyircimiz geliyor. Bir erkeğin çükü yoksa veterinerliğe nasıl bağlanacak? Onu çok merakla dinliyorum. <laughs>
Ya şöyle şimdi ben kanatlı sektöründe çalışıyorum.
Kanatlı sektör mü?
Aynen abi.
Hosteslerle çalışıyor diye. <laughs>
Ya, tavuk sektöründe çalışıyorum. Veteriner hekimi tamam mı? Tavuk diyetisyeni diyebilirsin. Hayvan. Hayvanların yemlerini yapıyorum. Ya bu ben de kullansam yarar mı ya? Ya bunun etkisi tam olarak nasıl? Biraz da ayrıntı versene. Kafa oraya çalışıyor. Hani onlarla yani.
Verdiğiniz oldu mu hiç? Adam gıdaklamaya başladı. Dört tavuk öyle.
Ya şu ya bizim sektörde şöyle bir şey var.
<laughs> Gagalıyormuş kadın orada.
Hani insan sağlığında bu tarz için kullanılan şeyler yıllar önce hayvancılık sektöründe kullanılıyor zaten.
Allah çok çok.
Bakıyorlar iş
Ama o bir tavuk ya. Tavuk için kullanılan da kullanmayın abi artık.
alakası yok. Mesela kullan
Alakası kullanmış. Alakası yok abi, deneyeceksin var ya tavuk gibi yemin ederim buk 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 buk. <laughs>
ya zaten şöyle bir durum var. Dünyada sağlık sektöründeki firmaların çoğu hayvancılık sektöründe başlamıştır. Orada çalışan ürünleri bir şekilde insan sektörüne çeviriyorlar. Mesela kullandığınız probiyotikler yıllar yıllar önce bizim sektörde başladı. Baktılar işe yarıyor, sağlığı arttırıyor, sağlığı güçlendiriyor. İnsan sektörüne de döndü. Bunlar da böyle.
Hiç tavuk gıdası kullanan bir kadın var mı aranızda? Coşmak için. Akşam var ya duvardan duvara bir tavuk yemi alabilir miyim diyen bir kadın var mı? Hiçbir kadın geldi mi? Beni gıdaklat diyen.
<laughs> Şimdi ataerkil bir sektörüz. Yani çoğu erkek yani %95 erkektir. Kadınlar bizim toplantılarda bile bir köşede kümeleşirler. Erkeklerin arasında çok karışmazlar.
Sıkışırlar falan.
Yani
Bilgi olsun diye ihtiyaçları olduğunu düşünmüyorum da. <laughs> Bir arkadaş sorarsa nedir bu yem ve nereden alınabilir?
ya eczanelere gidin prebiyotik alın. İşinizi görür.
O bağırsak şeyi be. Cırcır olması. Yatağı matağı şimdi. <laughs> Prebiyotik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Pire.
Bu bildi prebiyotik.
Prebiyotik, pro değil.
Ayrı şeyler mi, aynı şeyler mi, biz mi yanlış söylüyoruz?
Çok farklı şeyler.
Ha, bağırsak bozmuyor. O zaman teşekkür ediyoruz. Bize çok alakasız. Alakasız iki sektörü meç ettiğiniz için. Hiç aklıma gelmez tavuk yemeğiyle coşan adamı yani. Bu saatten sonra fazla efor sarf eden erkeğe diyeceğim ki tavuk yemi mi aldın lan? <laughs> Önceden de at gibi falan ya. Tavuk gibi diyeceğim artık bu saatten sonra. Gıdaklat beni. Dört oldu. <laughs> Kulağına eğilip düşünsenize. Gıdaklat beni. <laughs> Viagra kullanmanız da iyidir arkadaşlar. Kalp krizi riski var mı? Kullanmış bakın. <laughs> Yok hiç. Taşikardi falan atmıyor kalp. Direkt.
Yani 50 yaş.
Siz anladınız mı peki daha önce? Bu adamın performansında bir yükseklik var ama. Bık bık diye geliyor falan. <laughs> Düşünsene yan etkisi de oymuş. Şey yapıyor böyle, ne der, tik yapıyor, bık bık diye gidiyor falan. <laughs>
Valla eşim sanki bir şeyler